Kan, hextech ve çay. Fare avlamak bile daha anlamlı. En azından onlar canlı. Bana hesap vereceksin. Piltover'ın çamuruna öyle batmışsın ki bir tek şapkan görünüyor. Fazla geri sararsan kendini ağzımda bulursun. Hırıltıdan çığlıklara. Sen de oradaydın. Ben de kimya baronlarına haşerat derdim. Bacaklarından kürdan yapacağım. Ee, Yordle'lar besin zincirinin zirvesi. Piltover'da cinayetin adını gelişim koymuşlar. Gözlerinde korku var. Bunu daha önce de görmüştüm. Acı neymiş göreceksin. Kalbini yiyeceğim. Ne yaptığını hatırlıyorum. Asıl canavar kim acaba? Zaun'da yeterince gölde var. Hesap ver. Kuyrukların ayağına dolanacak. Bırak unutayım. Zaun'un sana ihtiyacı vardı. Yumruk atmayı kimden öğrendin? Sen böcek bile öldüremezsin. Hatalarından kaçamazsın. Fırsatın varken kaç. Baştan söyleyeyim, Warwick borcunu her zaman öder. Her şeyden önce içimdeki insanı öldürdüm. Pençelerim senin değil, Zaun'un eseri. Kurt kuzu olmuş. Üç kolun var ama pençen yok. Zaun'da geçmişe koşan tek kişi sensin. Daha çok sargıya ihtiyacın olacak. Önce seni geberteceğim, sonra da... Oh, Yordle! Bütün kahramanlar ölür. Sen can çekişirken Zaun kılını bile kımıldatmayacak. Ne yaptın sen? Buna acı mı diyorsun? Şehir av yeri. Zincirler kırıldı. Canavar artık özgür. Kimya baronları titresin. <laughs> Kaç! Daha hızlı! <laughs> Buraya döktüğünüz kanın izinden geldim. Vahşet unutma! Seni avlayacağım. <laughs> <laughs> Bir Warwick bisküvisine takla bile atarım. Her şeyin kokusunu alıyorum. Kontrol bende. Seni kurtaramam. Her yer kan. Dökülen kan beni çağırıyor. Kemiklerini kıracağım. Ee, saklanamazsın. Neyin nesisin bilemem ama umarım kanın akıyordur. Ben canavarım. Bu da acı mı? Canavar teslim ol. İnsanlık av. Bu gidişle ben daha çok yaralanırım. Pençelerim susadı. Eskiden sokaklar benden soruluyordu. Artık ölümün sorulacak. Hepinizi kurtaramam. Kurtarmayacağım. Kontrol bende. Ben canavarsam sen nesin? Kulağımın arkasını kaşısana. Korkun benden. İşte geldi kuçu kuçu. Zaun'da yeterince gölge var. Kahraman geber! Gazla! Artık kokunu tanıyorum. <laughs> Atılan her çığlık anılarımı canlandırıyor. Seni lime lime edeceğim. Kan ve çelik. Canavara teslim ol. Canını ben almazsam Zaun alır. Zaun direnecek. <laughs> Zaun sokaklarını pençemin içi gibi bilirim. Zaun özgürlüğe kavuşmadan bu kıyım bitmez. Bu canavar sizin eseriniz. Evet, kolaysa saklan. Senin sonun kimi kurtaracak? Daha hızlı kaç. Paramparça. Canavar güçleniyor. <laughs> Kan görüyorum. Ben buyum. Kan beni kudurtuyor. Burası tanıdık geliyor. Siz ne yaptığınızı biliyorsunuz.
Az laf çok diş. Şehirde av peşindeyim. Çığlık çığlığa gebereceksin. Warwick ölebilir ama canavar asla. Elimden çığlıkların bile kaçamaz. Vahşeti unutmadım. İçindeki canavarı söküp atacağım. Az daha acıyacaktı. Bugün kanlı bir ziyafet çekeceğim. Bedel kanla ödenir. Çığlık yok. Şiddet ölüm getirebilir ama yaşam tarzı da olabilir. Göze göz, dişe diş. Sıra sana geldi. Zaun'da insandan çok sıçan var. Her yer öfke. İçimdeki canavar vücut buldu. Canavarı canavar haklar. Vahşet tavan yapsın.